Merhaba değerli Ritapos kullanıcıları. Bugünkü videomuzun konusu stok yönetimi. Ritapos'ta stok yönetimi ham maddeler üzerinden yapılmaktadır. Bunun için öncelikle reçetelerinizde kullanacağınız ham madde kategorilerini ve ham maddeleri sisteme eklemeniz gerekmektedir. Bu işlem menüde bulunan stoklar ve reçeteler bölümünden tıpkı ürün kategorisi ve ürün ekleme işlemi gibi yapılabilir. Buradan açılan sayfa üzerinden öncelikle ham madde gruplarını, sonrasında ise ham maddeleri ilgili grubun altına ekleyebilirsiniz. Dilerseniz öncelikle ham madde gruplarımızı ekleyelim. Ham madde formundaki birim alanı adet, koli, paket, kilogram gibi değerler alabilmektedir. Bir ürün reçetesinde büyük bir ihtimalle koli ile tüketilen bir ham madde olmayacağı için koli, paket, kutu gibi seçenekler seçildiğinde açılacak form ile kolinin içeriği de ilgili ham maddeye tanımlanmalıdır. İçerik bilgilerinin en altındaki bir adetin içindeki miktar alanına ileride tanımlanması yapılacak olan reçete içeriğinde sarf edilecek birime uygun olarak adet, gram ya da mililitre cinsinden miktar yazılmalıdır. İçeriklerin birimi seçildiğinde bir adetin içindeki miktar başlığının yanında da ilgili birim gözükecektir. Franchiser tanımları. Franchiser'lar bayilerinden sipariş alacakları için ham madde tanımlamalarında ek alanlar göreceklerdir. Bir ham maddenin franchiser'a maliyeti ve bayilere olan satış fiyatı ile ilgili alanlara girilmelidir. Genellikle yaş meyve sebze gibi ürünler merkezden bayilere gönderilmemektedirler. Bu tip reçetelerde bulunacak ancak merkez depodan sipariş edilmeyecek ham maddeler sisteme girilirken bu form ile sipariş listesine eklenmemesi sağlanmaktadır. Stokların sisteme tanımlanması. Menüde bulunan Stoklar tuşu ile ham maddelerin stok durumunu tanımlayacağımız sayfaya ulaşabilirsiniz. Bu sayfada istediğiniz ham maddenin stok limit tanımlamalarını yapabilir, stoğunuzu düzenleyebilir, stok miktarlarını tek tek arttırabilirsiniz. Düzenle tuşu ile açılan form ile stok miktarını düzenleyebilirsiniz.
Arttır tuşu ile stoklarınızı arttırabilirsiniz. Stok arttırma formunda alış fiyatınızda sisteme girmeniz istenmektedir. Arttır tuşuna bastığınızda mevcut stoğunuza göre ortalama maliyetiniz hesaplanacak ve sisteme işlenecektir. Ayarlar tuşu ile stok alt limitinizi sisteme tanımlayabilirsiniz. Kabul edilebilir minimum miktarın altındaki stok durumlarında tablodaki stok miktarı kırmızı renkte görünmektedir. Fatura ile stok girişi yapmak. İsterseniz işletmenize ulaşan irsaliye ya da irsaliyeli faturaları da sisteme tek bir sayfadan girebilirsiniz. Bu durumda ham madde stoklarını topluca arttırmış olacaksınız. Stoklarla birlikte ham maddelerin size olan maliyetleri de mevcut stoklarınızın ortalaması alınarak yeniden hesaplanacaktır. Bunun için stoklar başlığının yanındaki artı tuşuna basabilirsiniz. Açılan formun sol tarafından ham maddeyi seçtikten sonra miktarını ve birim fiyatını girerek ekle tuşuna basarak sağ taraftaki tabloya doldurabilirsiniz. Tüm ham maddeleri tabloya doldurduktan sonra stokları ekle tuşuyla tüm içeriği stoklarınıza ekleyebilirsiniz. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere.